Bir arkadaşımız bana mesaj atmış. Demiş ki hocam ben Almanya'dan bir tane iş buldum. Hangi işi buldun? Temizlikçi olarak iş buldum. Maaşı ne kadar? üç bin beş yüz euro brüt maaş demişler kendisine. İşi nasıl buldun? Danışmanlık şirketi ayarladı. Ama kendisi Almanya'da bir temizlikçinin üç bin beş yüz euro brüt maaş almasının imkansız olduğunu bilmiyor maalesef. Sözleşme de vermişler kendisine. Gerçekten üç bin beş yüz euro brüt maaş orada yazıyor. Ama ben diyorum ki bu sahte bir iş. Çünkü Almanya'da o maaşı bir temizlikçinin alması imkansız. İki seçenek var. Ya Almanya'ya gelmeden dolandırılacaksın ya Almanya'ya geldikten sonra dolandırılacaksın. Zaten sen o danışmana beş bin euro para vermişsin. O da yarısını işletmeye vermiş. Onlar seni bir ay çalıştırıp sonra işten çıkartacaklar. Aynı şey depo işlerinde de geçerli. Burada depoda mavi kart maaşı diye bir şey yok. Zaten sen beş altı bin euro vermişsin danışmanlığa. O sana bir ay üç bin verse ne olur, vermese ne olur. Ama maalesef bu işlerin sonu genellikle hüsran. Şöyle bir tavsiye vereyim size. Gehalt nokta de'ye girin. Kendi mesleğinizi yazın ve orada maaş aralığınızı bir kontrol edin. Orada zaten alt sınır, üst sınır aşağı yukarı yazar. Zaten en üst sınırdaki maaşı almak istiyorsan en üst sınırdaki bilgi ve birikime sahip olmak zorundasın. Gehalt nokta de'yi kontrol etmeyi unutmayın sevgiler.